Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün geleneklerimizin en güzellerinden olan aşure var menümüzde ve bakalım yanında neler pişiriyoruz. Bugünkü tarife aşureyle başlayacağız. Aşurenin yapımı biraz uzun, biraz maharetli ama yılda sadece bir kez yapıyoruz ve gerçekten geleneklerimizin en güzellerinden biri diye düşünüyorum. Bolluğun, bereketin, paylaşmanın e, simgesi olarak herkesin evinde küçücük bir tencerede olsa aşure kaynatma geleneğini biz yıllardır sürdürüyoruz. Umuyorum sizler de evinizde küçücük de olsa bir tencere aşure kaynatıyorsunuzdur. E, aşure sayesinde komşularımızla paylaşmayı, bereketi, her şeyden biraz biraz atarak bir tencere dolusu aş çıkarmayı e, yıllardır annelerimizden, babaannelerimizden, anneannelerimizden, Osmanlı döneminden günümüze kadar taşıdık. Aşure yapmak çok zor gibi gözükse de herkesin evinde farklı yöntemlerle pişer. Kimisi içine süt koyar, kimisi incir katarak biraz daha kahverengi karamelize yapar, kimisi pekmezle, kimisi balla. Herkesin aşure yapma yöntemi farklı. Ama sonuçta hepimizin niyeti bir. Ben aşure yaparken aşurelik buğdayı bir gece önceden ıslatıyorum. Eğer böyle bir vaktiniz yoksa sabah şöyle bir taşım kaynattıktan sonra altını kapatıp kapağını kapatarak bir saat bile dinlendirseniz o sıcak suyun içinde buğdaylarınız zaten şişmeye başlıyor. Aşurelik buğdayı sabah birazcık tıkırdattık ve şişti. Şimdi kaynamaya başlattık. Önemli olan aşurenin buradaki kıvamını herhangi bir dışarıdan nişastayla bağlamak değil, buradaki buğdayın kendi helmelenmesiyle, bu e, suya verdiği yoğunlukla sağlamak. Ben hiçbir zaman ekstra nişasta katmam. Zaten buğdayı ne kadar çok kaynatırsanız, ne kadar patlamaya başlarsa aşureniz hem o kadar kıvamlı ve lezzetli hem de o kadar beyaz oluyor. Bu kadar beyaz olmasının bir başka püf noktası da buğdayınızı çok iyi yıkamak. Buğdayın üzerinde kendi bir tozu oluyor ve onu çok iyi bir şekilde çırpma teliyle çırpa çırpa kasenin içinde uzun süre yıkıyorum. beş altı su döktükten sonra artık yıkadığım su berraklaşana kadar bu işleme devam ediyorum. Daha sonra ıslatıp bir gece bekletiyorum ya da sabah bir saat dediğim gibi kaynattıktan sonra şişmeye bırakıyorum. Haşlanmış kuru fasulye ve haşlanmış nohut e, olmazsa olmazlarından. Fasulyeyi biraz daha az kullanacağım çünkü nohutun daha fazla olması hoşuma gidiyor. Ben çiğ badem mutlaka kullanıyorum.
E, karanfil de yine olmazsa olmazlardan ama karanfili kimisi portakalın kabuğuna saplayıp atıyor ve çıkartıyor. Ben her zaman karanfili şöyle başka bir kabın içinde suyla beraber biraz kaynatıyor. Daha sonra bu karanfilli suyu süzerek aşureme dahil ediyorum. Şöyle bir kenara alalım. O suyun içinde kaynasın. Bu karanfilli suyu daha sonra içine ilave edeceğim. Sadece kokusu ve lezzeti geçmiş olacak. Şimdi sürekli yanınızda da sıcak su kaynıyor olsun. Çünkü çektikçe üzerine su ilave edeceğiz. Çektikçe su ilave edeceğiz. E, ne kadar çok su katarsanız katın, buğday o kadar suyu emiyor ve çekiyor. Daha içine bir sürü malzeme gireceği için e, son aşamalarda artık şekeri koymadan önce çok fazla su eklememek lazım. Çünkü toz şeker ilave ettiğimizde kıvamı biraz daha sıvılaşıyor. O yüzden toz şeker hep en son ilave edilir. Çok fazla kaynayıp e, şerbete ağdalaşmaya dönmesin diye. Ve yine de bu şekeri koyduktan sonra sıvılaştığı için de son aşamada çok fazla sulu bırakmamaya gayret ediyoruz. Buğdaylar artık iyice açıldı. Ben pirinç ilave edeceğim. Bu arada sevmeseniz ve içinde pirinç olmasını istemeseniz bile şöyle birer tutam da olsa evinizdeki tüm malzemelerden atmaya gayret edin. Ne kadar çok malzeme olursa o kadar bereket getireceğine inanılır çünkü evlerimize. Ben şöyle bir çay bardağı kadar pirinci de içine atıyorum. Pirinçler de beraberinde biraz şişsin. Biraz da pirinçle beraber kaynayacak. Bu arada kuru üzüm ve kayısı kullanıyorum. Kuru üzümleri suya koydum. Birazcık şişecekler. Kayısıları da çok küçük küçük doğramaya başlayabiliriz. Mümkün olduğunca küçük doğramayı seviyorum. Çünkü içinde piştiği zaman çok şişiyor. Şöyle bir kasede yediğiniz zaman da kaşığa kocaman kayısı gelmesi çok hoş olmuyor. O yüzden mümkünse üzüm kadar küçültüyorum onları. Kuru incir koyduğunuz zaman mutlaka aşurenizin rengi kararıyor. O yüzden eğer incir çok seviyorsanız ve katmak istiyorsanız üzerine süsleme kısmını da katabilirsiniz. Kayısıları tamamen doğradım. Onları da şöyle kaseye alıyorum. Ara ara mutlaka karıştırın çünkü buğday mutlaka dibe çöküyor ve dip tutmaya başlıyor. Dip tuttuğu anda da aşurenizin bütün kokusu değişir. O yüzden şöyle sık sık dibini iyice karıştırmak gerekiyor. Burada karanfil kaynadı, zaten suyun rengi de artık sapsarı. Altını kapatıyorum. Birazdan süzgeçle süzerek e, aşurenin içine dahil edeceğim. İyice yoğunlaştı. Ben biraz su ilave edeceğim.
Şimdi daha önceden haşlamış olduğumuz, bir gece önceden yine beklettiğimiz, ıslattığımız ve haşladığımız nohutlarımız var. Nohutları da içine ilave ediyorum. Biraz nohutlarla kaynayacak. Daha sonra haşlanmış kuru fasulyeleri de katacağım içine. Ben nohutu biraz daha bol, fasulyesini daha az seviyorum. O yüzden e, fasulyeyi yarı ölçüde kullanıyorum. Yani nohutun yarısı kadar da fasulye ilave edeceğim. İyice yoğunlaşmaya başladı. Fasulyeleri de ilave ediyorum. Yarısı kadar katacağım demiştim. Bir de e, soyulmuş çiğ bademlerim var. Çiğ bademleri de kavurmadan bu haliyle aşurenin içine dahil edip kaynatmaya devam ediyorum. Bu arada artık karanfili suyunu süzüp dahil edebiliriz. Şöyle küçük bir çay süzgeci kullanacağım. İçine karanfil taneleri gitmesin diye. Karanfilli suyu da süzüyorum. Mis gibi karanfil kokusu gelecek. Çubuk tarçın atabilirsiniz. Ben tarçının üzerine serperek servis etmeyi seviyorum ama çubuk tarçını da bu aşamada atıp daha sonra içinden çıkartabilirsiniz. Biraz daha kaynayıp özleşmesi gerekiyor. Ee, en çok yakıştırdığım kokulardan, aromalardan biri de portakal. Portakalın kabuğunu mutlaka kullanırım aşurelerde. Ee, sevmiyorsanız, tercih etmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ama bence inanılmaz yakışıyor. Bu kadar kuru yemişin, bu kadar bakliyatın mis gibi kokması, hem karanfille hem portakalla dengelenmesi çok güzel bir koku. Portakalın kabuğunu rendelerken de beyaz kısmına getirmemeye gayret edin. Çünkü o turuncunun altındaki beyazlık e, lezzet ve koku katmak yerine tam tersi acılık katar yemeklerinize. O yüzden şöyle biraz altını kısalım. Yavaş yavaş portakalın o turuncu kısmını rendeliyorum içine. Ben gül suyu katmayacağım. Gül suyu kokusunu, aromasını ve geleneğini seviyorsanız mutlaka bu aşamada gül suyu katabilirsiniz. Portakalı şurup olarak ekleyenler de oluyor. Ya da herhangi bir çiçeğin şurubu satılıyor artık, çiçek şurupları. Mürver şurubu gibi aromatik farklı lezzetler de katabilirsiniz aşurenize. Şimdi aşure iyice bütün lezzetler birbirine geçsin, özdeşleşsin istiyorum. Orada artık doğradığım kayısıları ilave edeceğim.
Özellikle küçük küçük doğramıştım. Tüm malzemeyi önceden hazırlayıp bu şekilde dizerseniz aslında aşure pişirmek çok kolay. Sadece biraz başında durmak gerekiyor. Sürekli karıştırmak zorundasınız ki dibe çökmesin, dip tutmasın. O yüzden başında durduğunuz sürece suyunu da süzelim. Üzümü de ilave ediyorum. Şimdi birazcık daha onlar özleşirken biz bu aşurenin yanına güzel de bir fellah köfte yapacağız. Fellah köfte en sevdiğim köftelerden biri. Altı cacıklı sunabiliyoruz, semizotuyla beraber sunabiliyoruz. Reyhanlı, karamelize soğanlı, her yörenin farklı. Kök ıspanak çok kullanıyorum. Ee, ıspanakların köklerinin ziyan olmasına da dayanamıyorum ve gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ispanaktan daha lezzetli, çok daha şıklar. Bugün madem ıspanak köküyle yoğurtla güzel bir salata yapıyoruz, aralarına fellah köfteler de dahil olsun istedim. O yüzden fellah köfte tarifi vereceğim. Bulguru mutlaka ıslatmak gerekiyor ama çok fazla suyla değil. Şöyle üzerini biraz geçecek kadar sıcak suyla ıslatıyorum. Ben tuzunu bu aşamada dahil ediyorum. Bu şekilde çok daha iyi emiyor içine. Üzerine hemen streçleyeceğim. Zaten beş dakika içinde şişecek. Kendi sıcaklığıyla ve buharıyla beraber şişmesi için şöyle kenara bırakıyorum. Bir tane soğan rendeleyeceğim. Bir diş sarımsak rendeleyeceğim içine ve biber salçasıyla beraber şişen bulguru yoğuracağım. Bu arada sürekli aşureyi karıştırmak gerekiyor. Bakın yine suyunu çekti. Şeker koyduğumda evet sulanacak ama biraz daha özleşsin. Biraz daha o kayısı, üzüm hepsi birbirine karışsın istiyorum. Tekrar biraz su ilave edeceğim ama çok fazla değil. Bu son aşamalarda eklediğiniz su çok önemli. Çok fazla eklerseniz aşureniz e, donmaz, kıvam almaz. O yüzden çok da değil. Ama hep şu kıvamda olacakmış gibi hayal edebilirsiniz. Bunun ölçüsü maalesef verilemiyor. Ne kadar su katacağımız sizin aşurenizin içindeki bakliyatları kaynatma sürenizle alakalı bir durum. O yüzden bu göz kararı artık senelerce pişire pişire e, biz de annelerimiz gibi e, el ayarı, göz kararı şeklinde devam ettirebildiğimiz bir şey aşurede. Tekrar kaynamaya bırakıyorum. Orada artık soğanı rendeleyelim. Özellikle rendenin ince tarafında soğanı ve sarımsağı rendeleyeceğim. Çünkü fellah köftenin bulgurunun içine soğanın suyunun iyice geçmesi gerekiyor. Soğan parçaları olmayacak. Sadece suyunu kullanacağız.
Bu kadar su yeterli. Sarımsağı da yine ince tarafla rendeliyorum. Şimdi bir kaşık dolusu biber salçası. Tuzunu katacağım. Bulgurda da tuz var. Biber salçasında da, o yüzden çok az tuz ekledim. Artık bulgur şişmiştir. Şöyle açabiliriz. Böyle biraz karıştırıyorum ki birazdan yoğururken havalansın. Biraz soğusun, yoğurmaya başlayacağım. İçine bir tane yumurta kırıyorum. Suda haşlayacağımız için dağılmaması gerekiyor. O soğuyana kadar biz bir tencerenin içine su koyalım. Ocağın altını yakıyorum ve kaynar su gerekecek bana. Suyu koyuyorum. Biz köfteyi yuvarlayana kadar o burada kaynasın. Aşure iyice yoğunlaştı ve istediğim kıvama geldi artık. Biraz da şekerle kaynatacağım. Şeker ölçüsü tadına baka baka karar verebileceğiniz bir durum. Ben bu ölçü için maksimum bir kilo kadar toz şeker kullanıyorum. Başta siz sıcakken tattığınızda çok şekerli gelebilir. Ama bu tarz tatlılarda, özellikle sütlü tatlılarda sıcakken size şeker oranı yüksek gelse de soğuduğunda bu oran mutlaka azalacaktır. O yüzden çok mu şekerli oldu diye e, yanılmayın. Yine de yavaş yavaş ilave etmekte fayda var. Çünkü ne kadar su kattığınızla alakalı yine şekeri de. Dip tutmaması için şeker kattıktan sonra özellikle sık sık karıştırmak gerekecek. Şöyle bir çimdik kadar da deniz tuzu attım. O çok yoğunluk bir anda farkındaysanız hemen e, sıvılaşmaya başladı ve biraz daha şeffaflaştı suyu. Bu şeker sayesinde oluyor. Birazcık yoğunlaşana kadar kaynamaya devam edecek. Şimdi fellah köfteyi yoğurmaya başlayabilirim. İçindeki kaşığı çıkartalım. Bir tane yumurta kıracağım. Bulgurun da biraz soğuması gerekiyor ki yumurta içinde pişmesin hızla.
Köfteyi iyice yoğurdum. Şimdi şekil vereceğim. Bu arada şekil vermeden aşureyi bir kere daha şöyle karıştıralım. Aşurenin kıvamı çok iyi. Az sonra kapatacağım. Bir de aşureyi kaselerken sıcakken mutlaka kaselemelisiniz. Çünkü hemen jöleleşmeye başlıyor. Yani e, üzeri kabuk tutmaya başladıktan sonra kaseleri alırsanız bu sefer tekrar geriye sulandırmış olursunuz. Sıcak sıcakken hemen kaseleri servis etmek lazım. Şimdi fellah köfte için şöyle küçük küçük köfteler yuvarlayıp minik toplar yapabilirsiniz. Şöyle ortasına bastırabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Ben misket köfteler şeklinde yapacağım bu sefer. Kök ıspanakları soteledikten sonra sarımsaklı yoğurt ve bir de üzerine tereyağında domates salçası yakarak dökeceğim. Mantı kadar lezzetli olacak. Sanıyorum bir porsiyon için bu kadarlık yeterli olacak. Şöyle köfteyi kenara alalım. Çok fazla köfte yoğurursanız bu tarz misket köfte gibi yapıp unlu bir e, buzdolabı poşetiyle difrize de atabilirsiniz. Ya da bütün halde de buzluğa atabilirsiniz ama bütün halde attığınızda çözdürdüğünüzde biraz sulanmış oluyor. Tekrar un ilave etmek gerekiyor. Onun yerine ben böyle hepsini yuvarlayıp içi hafif bir kaşık un dolu buzdolabı poşetinde sallayıp buzluğa atıyorum. İstediğim zaman da çıkartıp kullanabiliyorum. Aşureyi kapatıyoruz artık. Ve kapattıktan sonra içine şöyle bir kaşık bal katacağım demiştim. Arının konduğu her çiçeğin, her bitkinin şifası geçmiş olsun aşuremize. Aşuremiz hazır. Kıvamı bu şekilde. Dilediğiniz kadar malzeme katabilirsiniz. Benim senelerdir yaptığım, annemden öğrendiğim tarif bu şekilde. Bu kadar malzemeyle oldukça lezzetli oluyor. Kıvamı çok güzel oluyor. İlk gün yediğinizde biraz daha e, suluyken bir gün sonra yediğinizde daha da katılaşmış oluyor. Çünkü buğday içinde şişmeye ve fermente olmaya devam ediyor aşurenin. O yüzden kıvamı günler arasında bile, üçüncü günde bile bambaşka olacaktır. Şimdi bunu bir kenara alıp kaselemeye başlayacağım. Kaseledikten sonra da fellah köfteyi hem ıspanağı soteleyeceğiz hem fellah köfteleri haşlayacağız suda. Çok güzel bir sunumla beraber de onu hazırlamış olacağız.
Ben aşureleri kaselere aldım. Bugün özellikle çiniler kullandım. Madem bu kadar Osmanlı geleneğinden bahsettik, birazcık da tabaklarımızda da Osmanlı hissi olsun istedim. E, çinilere koydum. Mutlaka üzerinin iyice kabuk tutması ve soğuması gerekiyor. Bu şekildeyken daha henüz sıcakken üzerini süslemeye başlarsanız hem hepsi dibine çökmeye başlar hem de üzerine kullanacağınız kuru yemişler, meyveler, e, kışın bol nar atıyoruz kış zamanına denk geldiğinde aşure. O e, narın tamamen suyu akıyor ve aşureyi karartmaya başlıyor. O yüzden mutlaka dinlendirin, oda ısısına insin. Ben hatta buzdolabına bile bu şekilde koyup servis ederken süslemeyi seviyorum. Hem üzerindekiler de buzdolabından nemlenmemiş oluyor. Böyle çıtır çıtır servis ederken çok daha lezzetli oluyor. Kök ıspanakları ayıkladık. Ayıklama dediğim aslında sadece şu tepe kısımlarını çok dibine girmeden alıyorum ki dağılmasın. Tepesindeki uç kısımlarını aldıktan sonra ıspanaklar hazır hale geliyor. E, tavaya biraz zeytinyağı koyacağım. Sadece zeytinyağında soteleyeceğim. Birazcık sıcak suyun içinde bekletmeniz bile yetiyor. Haşlamaya hiç gerek yok. Bu arada kaynayan suyun içine artık köfteleri atabilirim. Köfteler yukarıya çıktığı anda toplayacağım hemen. Bu piştikleri anlamına gelir. Hemen ıspanağı da soteleyelim. Çok az yağda çevirmek aslında. Bu kadar yetecek. Bir de süzme yoğurt hazırlayacağız. Süzme yoğurdun içine bir diş sarımsak rendeleyeceğim şimdi. Çok az tuz yoğurda da ilave edelim. Yukarıya çıkmaya başlamamış henüz. Şimdi kullanacağım servis tabağını alıyorum. Ve tabağın ortasına çırptığım sarımsaklı süzme yoğurdu koyuyorum. Ispanaklar hem diriliğini kaybetmemiş hem de yemyeşil kalmış oluyor bu şekilde. Sotelediğim ıspanakları şöyle bir tabağa alacağım.
Şimdi aynı tavanın içine domates salçası ilave ediyorum. Çok az da tereyağı ekleyeceğim. Zeytinyağı kullandığım için tereyağının hepsi fazla gelecek. Salça kavrulsun. Biz orada ıspanakları dizelim. Köfteler yavaş yavaş yukarıya çıkmaya başladı. Şimdi onları kevgirle alıp salçanın içine atacağım. E, bu arada aşure süslerken ben özellikle kavrulmuş susam çok yakıştırıyorum. Susamınızı taze taze kavurup sıcakken o mis gibi kokusuyla beraber önce biraz tarçın serpeceğim. Fındık, e, file badem koyabilirsiniz, Antep fıstığı koyabilirsiniz. Ceviz çok yakışıyor. Ben bu kez gül yaprakları kullanacağım. Bu tarz kurutulmuş gül yaprakları aktarlarda satılıyor. Tüm baharatçılarda var. E, bu pembe gül yapraklarıyla şu yeşil Antep fıstığının uyumunu çok yakıştırıyorum birbirine. Bu şekilde, hatta bir tanesinin üzerine bırakalım, ziyan olmasın. Gül yaprakları ve fıstıkla süslemeyi çok seviyorum. Bu seneki aşurelerimi bu şekilde süsleyeceğim. Salça iyice kavruldu. Ben şu yukarı çıkanları yavaş yavaş toplayayım. Hazırladığımız tabağa salçalı fellah köftelerden ilave ediyorum. Tek başına oldukça doyurucu bir öğün oluyor.
Kök ıspanaklı fellah köftemiz hazır. Bir tane aşureyi sizin için süsleyeceğim. Diğerlerini mutlaka soğumasını bekleyeceğiz biz. Şöyle tarçını en altına serpiyorum. Bir tarafına bolca fındık. Şu araya bol susam. Bir tane daha gül yaprağı kullanacağım. Gül kokusunu üzerindeki yapraktan alacak. Yine gül geleneğini kullanmış olacağız. Ve gül yapraklarının üzerine de yeşil yeşil Antep fıstıkları serpiyorum. Şuraya biraz daha fındık koyacağım. Hepinizin hanesinde küçücük de olsa aşurenin kaynaması ve bolluğunuzun bereketinin artması dileğiyle bugünkü sofralarımızı en güzel geleneklerimizden aşureyle ve yanına oldukça doyurucu, besleyici olan, zaten aşure varsa evde şöyle tek başına da başlı başına doyurabilecek bir öğünle ıspanak köklü fellah köfteyle kapatıyoruz. Bir başka gün yine birbirinden farklı tariflerle ben burada olacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.